Kalesinde zaman zaman görev yapan Engin Can Biterge. Şimdi Fenerbahçe etkili geliyor. Yiğit Emir Ekiz Emirhan'a bıraktı. Emirhan, Çağrı Fedai içeride. Çağrı'ya doğru kesti. Çağrı Fedai ve gol! Emirhan Arkutcu adrese teslim. Mükemmel bir orta. Çağrı vurdu kafayı. 4 golü var demiştim. 5 oldu diyor. 5. golünü atıyor bu sezon. Fenerbahçe İstanbulspor deplasmanında 44. dakikada öne geçiyor. Mükemmel bir orta. Emirhan, Çağrı. Kaan yine atladı. Emirhan geldi. Emirhan Arkutcu. Emirhan Arkutcu. Bu kez direkte durduramadı. 2-0. Mükemmel bir gol. Önce asisti yaptı. Sonra gitti golünü attı. 45+2. Fenerbahçe farkı 2'ye çıkarıyor. Pas Çağrı Fedai'ye doğru. Savunma dikkatli. Çağrı'nın presi devam ediyor. Şimdi bir hata gelebilir. Çok riskli hareketler geldi kaleci Mehmet'ten ama topu kapmayı başaramadık. Şimdi topa dokunduk. Şükür onun pası Muhammed ceza sahası. Gole gidiyor Muhammed. Kaleciden döndü. Kale boş ve top ağlarda gol. Çağrı Fedai. 3 oldu. 60'ta 3 oldu. Savunmanın büyük hatası. Muhammed ceza sahasına girdi. Karşı karşıya pozisyonda Mehmet çeldi ama Çağrı'nın önünde kaldı. Çağrı affetmedi. 3-0 dakika 60. Çağrı'nın ikinci, Fenerbahçe'nin üçüncü golü. Şükür'ün tabii girdiği, araya girdiği ve kaptığı top var. Baskı var orada. Bir top kaybı yaptık şimdi. İstanbulspor tehlikeli geliyor ceza sahası içi. Gol pozisyonu ve top ağlarda. Kaleye doğru. Bu arada kaleci de çıkmıştı. Mehmet Kalkan baskı altında. Topu kazandık şimdi. Mehmet Kalkan kayarak müdahale. Kale boş. Fenerbahçe gole gidiyor. Kerem Kayaarası. Noktayı koydu 90+5'te. Dördüncü gol geliyor Kerem. Takip etti pozisyon.